Tamam, musibetten kurtulamadık ki, doğru diyorsun. Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Elhamdülillah. Yani bu sene yeryüzü böyle bir gündemle eşitlenmiş oldu. Her yerde tatsız, tuzsuz bir Ramazan ayı ifa ediyoruz ama yine de şunu söylemek lazım. Aslında tadımızı, tuzumuzu kaçırmaya gerek yok. İbadetler bizim için önemlidir. Oruç önemlidir, Kur'an önemlidir, infak önemlidir. Biz bunların hazzını kendi dünyamızda oluşturmaya, yaşamaya çalışıyoruz, çalışmalıyız. Yani böyle karalar bağlayacak halimiz yok. Ben şöyle düşünüyorum, belki biraz konu buraya geldi, destursuz girdik ama mesela tarihte, İslam tarihinde çok büyük hadiseler olmuştur, olaylar olmuştur. Biz hiçbir dönemde bayramları iptal etmemişizdir. Bayram bizim bir tarafı ibadet olan, bir tarafı dünyaya bakan, birbirimizle olan muhabbeti tetikleyen, geliştiren bayramlar olmuştur ama hiç tatil edilmemiştir. Hangi musibetle, sıkıntıyla, üzüntüyle, kederle olursak olalım, biz bayramı bayram gibi yaşarız, yaşamalıyız. Yani Müslüman her zaman umut var olmalıdır. Her sıkıntı içerisinde bir iyi tarafı görebilmelidir. Karamsarlığa, umutsuzluğa düşmemelidir. Dolayısıyla biz de evet Ramazanlar, nerede o eski Ramazanlar sözünün en anlam bulduğu bir dönemde, yılda yaşıyoruz ama karalar bağlamayı gerektirecek bir durum yok. Oruçlarımızla, Kur'an'la, infakla Ramazan ayının bu üç bacağı çok mühim. Hayata tutunmaya çalışıyoruz. Amin. Evet.
Şimdi bu mesele ilk gündeme geldiği zamanlardaydı. Henüz dünyaya yayılmamış. Çin'de kendini göstermiş olduğu bir dönemde Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden bir profesör hocamız, kelamcı bir hocamız. İsmini de buradan analım. Çok severim kendisini. Yusuf Şevki Yavuz hocamız. Kur'an halkaları da tanır hocamızı. O yüzden ismini kullanıyorum. O bir sosyal medyada bir şey paylaşmıştı. Bu virüsün işte bir takım farklı yorumlara çekilmemesi gerektiğini, işte Allah'ın oradaki insanları özel olarak cezalandırdığı, işte orada Türkistanlılara Çinlilerin yapmış olduğu işkencenin sonucu olduğu şeklindeki yorumlara itiraz etmişti sosyal medyada. Tabii benim de hoşuma gitmişti altına. Ben de bir yorum yazmıştım. Evet demiştim, yani bunu bir sünnetullah olarak okumak lazım. Netice itibariyle yeryüzünün başka yerlerinde de bir sürü fıtrata aykırı, hakikate aykırı, dine aykırı işlerin içerisinde hatta kurumsal olarak bulunanlar var. Devletler bazında, toplumlar, kıtalar bazında İslam'la topyekün, İslami değerlerle topyekün ya da fıtrata aykırı diyelim. İslam deyince hani böyle bir özelleştirmiş oluyoruz ama İslam fıtratı ta kendisidir. Fıtrata aykırı bir sürü hadiseler oluyor. Cenab-ı Hak ve tarihten beri olmuş yani. Cenab-ı Hak bu hadiseleri kendi koymuş olduğu yasalar çerçevesinde değerlendiriyor ve o insanlar bu azgınlıklarının cezasını hemen görmüyorlar. Görmeyebilirler de, ahirete de ertelenmiş olabilir. Burada bir işleyiş var ve bu işleyiş keyfe maaş bir işleyiş değil. Cenab-ı Hak kuralları koymuş. Ve bu kurallar yani kafanı duvara çarptığında duvar kırılmaz kardeşim. Yani kafan kırılır. Bu bir şeydir yani fizik yasasıdır. Şey yaptığın, yukarıya sıçradığın zaman havaya doğru gitmezsin. Hemen yer çekimi yasası seni alır, tekrar <laughs> yerle buluşturur yani. Bu böyledir. Ben de orada yorum yaptığımda bizim böyle dinin sahibi gibi davranan bir zümre var maalesef bizim memleketimizde. Kendileri gibi düşünmeyen herkesi dini anlamayan, bilmeyen, yani aforoz mekanizmasıyla hareket eden bir zümre var, öyle söyleyeyim. Oradan bir hoca bana bir yorum yapmıştı, eleştirmişti ve hatta biraz da üslubunda da cesurca bir yol takip etmişti. Yani ben evet böyle düşünenler var ama ben böyle düşünmüyorum. Böyle düşünülmesinin doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü biz Müslüman olarak Başımıza gelen, hoşumuza gitme, netice itibariyle bizi rahatsız eden, hoşumuza gitmeyen şeyleri biz musibet olarak değerlendiriyoruz. Hoşumuza gitmeyen bu hadiseler başımıza geldiğinde biz onu bir şekilde tanımlarız. O da şudur: bu bir imtihandır. Biz bu imtihandan nasıl çıkacağımıza bakmalıyız. Yani sel felaketine de böyle bakarız, zelzeleye de böyle bakarız, ölümlere de böyle bakarız, açlığa da böyle bakarız, tokluğa da böyle bakarız, yoksulluğa da zenginliğe de biz böyle bakarız. Bu bir ayettir, bu başka bir şeyi işaret ediyor. Dolayısıyla ben buradan nasıl çıkmalıyım diye buna bakmaya çalışırız. Zaten şöyle bir göz attığımızda, kendi hayatımıza göz attığımızda dertsiz geçen bir yılımızın olduğunu söyleyebilir miyiz? Hiçbirimiz söyleyemeyiz. Dertsiz, sıkıntısız, bizi üzmeyen böyle bir ay peş peşe, bir ay boyu peş peşe her gün sorunsuz, sıkıntısız, üzüntüsüz, böyle keyfimizin kaçtığı bir durum yaşamış olabilir miyiz? Böyle bir şey yok yani. İnsanın hayatı mevsimler gibidir. Sürekli değişkendir. Karşılaştığı durumlar, insanlar, olgular, olaylar insanın psikolojisini olumlu etkiler, olumsuz etkiler. Aynı şekilde insanlık tarihi boyunca baktığımızda dertsiz insanın olmadığını görüyoruz. Herkesin bir sıkıntısı, bir derdi mutlaka olur. Ama burada mühim olan neyi dert ettiğimiz de burada çok belirleyici bir şeydir. Biz eğer ulvi meseleleri kendimize dert edersek, edinirsek, süfli meseleler bizim hayatımızda dert olmaktan çıkabilir. Yani bu yolu izleyebiliriz, bu yöntemi izleyebiliriz. Ama bir de bizim böyle işte bu Covid-19 virüsü gibi veya diğer tabiat olaylarındaki sıkıntılar, musibetler gibi bizi aşan, hani ortaya çıkmasında bizim dahlimizin olmadığı, yani doğrudan bir dahlimizin olmadığı ama sonuçları açısından işte zelzelenin ortaya çıkmasında belki bizim dahlimiz bireysel anlamda yok ama zelzele ortaya çıktıktan sonra eğer biz o zelzele yani zemini sağlam olmayan yere malzemesi sağlam olmayan, fikri, düşüncesi, mühendisliği sağlam olmayan bir yapı yapmışsak bunun sonuçları bizimle, doğrudan bizimle alakalıdır. Biz işte buna, bütün musibetlere biz imtihan olarak bakarız. Biz bu musibet karşısında nasıl bir sınav vereceğiz? Çünkü hiç kimse imtihansız geçiremez bu dünyayı. Bunun o kadar çok Kur'an'da şeyi var ki, ifadesi var ki, hatta hayatta ifadesi var yani illa da her şeyi iki kapak arasında arama zorunluluğuna da gitmeye hacet yok yani. Siz tabiatın işleyişine baktığınızda bunu zaten görüyorsunuz yani.
Ve sosyal yaşam, psikolojik dünyamız bunu zaten ele veriyor. Dolayısıyla dertsiz insan yoktur. Ne var ki biz bu derdi lehimize de çevirebiliriz, aleyhimize de çevirebiliriz. Dert adamı hem öldürebilir hem de oldurabilir. Yani olan insanlara baktığımızda olan insanların en büyük dert çemberinden geçen insanlar olduğunu görüyoruz. İşte bunun başlıca örnekleri peygamberlerdir. Peygamberlerin çektiği sıkıntılar, musibetler, özellikle Kur'an'da kıssa edilen, anlatılan o kıssaları işte bu çerçevede okuyabiliriz. Yani onlar musibeti nasıl görmüşler? Her musibet karşısında efendim bir yol takip etmişler mutlaka. Bu takip ettikleri yol musibete karşı inançla, azimle, kararlılıkla, tevekkülle, efendim sabırla o musibeti basamak yapıp yükselmişler mi? Yoksa bu musibet karşısında inancını kaybedip, tevekkülünü, azmini, cesaretini, sabrını kaybedip düşmüşler mi? Buna bakmak icap eder. Buraya baktığımızda zaten sonucu veriyor. Peygamberler bu musibetleri her biri, Yusuf Aleyhisselam kuyuyu basamak yapmıştır. İbrahim Aleyhisselam ateşi basamak yapmıştır. Hz. Muhammed Mustafa cehalet döneminde zulmün doruk noktaya çıktığı, insanlığın kimliklerini, şahsiyetlerini kaybettiği, putçuluğun, şirkin, şirk musibetini diyelim basamak yapmıştır. Ve dolayısıyla o oradan yükselmiştir ve musibeti avantaja çevirmişlerdir peygamberler. Hatta yine dava önderlerine baktığımızda aynı şekilde belli bir musibet süreci yaşamışlardır, mutlaka yaşamışlardır. Orada olmuş ve olgunlaşmışlardır. Tıpkı bir bitkinin, ağacın, meyve ağacının belli bir süre güneşin yakıcı sıcağına katlanıp ondan sonra toprağın bir takım işlevlerine katlanıp ayakta kalıp ondan sonra meyve vermesi gibi. Yani güneşe maruz kalmayan bir ağaç meyve veremiyor biliyorsunuz. <laughs> Maalesef kuruyor. İnsan da böyle. İnsan da musibetlerle olgunlaşıyor. Şuna bakmak lazım. Aslında biz herhangi bir bireysel anlamda, ailevi anlamda, iş yerinde, tamam ülkede veya tamamen küresel anlamda böyle bir musibetle karşılaştığımız zaman aklımıza şu soru gelmeli. Cenab-ı Hak bizi nerede istihdam edecek ki böyle bir mektepten, böyle bir süreçten bizi geçiriyor? Bu mektebi ben başarıyla tamamlamalıyım ki bu musibet mektebini doğru okumalıyım ve doğru bir öğrenme sürecini tamamlamalıyım ki acaba Cenab-ı Hak beni başka nerede istihdam edecek ki burada olgunlaştırıyor. Burada bir takım noksan taraflarımı Dalımı budağımı yontuyor ve tesviye ediyor, düzeltiyor. Nerede kullanacak diye bakmak lazım yani meseleye böyle bakmak icap eder. Tabii bu perspektif meselesi, meseleye nereden baktığımızla alakalı bir şey. Bu biz bakış alanımızı daralttığımız zaman, hatta bunu sadece Müslümanlarda da kalmaz. Kendi cemaatimiz, vakfımız, cemiyetimiz noktasına işi daraltarak sokabiliriz. Maalesef bu bizim bu çağın Müslümanlığının bir şeyi var. Taassup ya da asabiyet diyeceğimiz. Asabiyet sadece ırk üzerinden olmuyor maalesef. Bu takım yapılanmalar üzerinden de yapılabiliyor. Oysa biz hakikat gözlüğüyle baktığımızda, Kur'an perspektifinden baktığımızda bizim karşımıza şöyle bir durum çıkıyor, harita çıkıyor. Kur'an-ı Kerim kendini tanımlarken huden linnas diyor. Bütün insanlık için hidayettir. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i kimse tekelleştiremez. Kur'an-ı Kerim Türklerin kitabı değil, Arapların kitabı da değil. Kur'an-ı Kerim Nakşilerin kitabı değil. Kur'an-ı Kerim Akabe'deki kardeşlerimizin kitabı da değil. Kur'an-ı Kerim bütün insanlık için gönderilmiş bir kitaptır. Yani Kur'an-ı Kerim'i böyle sahiplenme duygusuyla üzerine abanıp üstünü örtmeye hiç gerek yoktur. Herkes istifade etsin diye gönderilmiş bir kitaptır. Kitabın evrenselliğini, evrensellik boyutunu yok ederek yerelleştirmek ve ona da taassupla yaklaşmak maalesef bugünkü Müslümanların önemli sorunlarından birisidir. Aynı şeyi biz Elhamdülillahi Rabbil Alemin ifadesinde görüyoruz. Allah'ı da kimse tekelleştiremez. O da alemlerin Rabbidir. Yine Peygamberimizle ilgili o ayetlere baktığımızda وَمَا أَرْسَلْنَاكَ illa kâffeten linnâs. Biz seni ancak bütün insanlık için gönderdik. Ve mâ arselnâke illa rahmeten lil âlemin. Alemlere rahmet olarak gönderdik dediğini görüyoruz. Şimdi buradan baktığımız zaman biz Müslümanlar olarak Cenab-ı Hak sanki Müslümanların Üstad Akif'in, Mehmet Akif'in ifadesiyle Müslümanların ırgatı gibi çalışmasını bekliyoruz. Yani şey vardı eskiden, bu arabaların arkasına yazarlardı ya da dükkanlara, bir yerlere yazarlardı. Bugün Allah için ne yaptın diye hani bir ifade vardı ya. Bunu tam tersine çevirmiş durumdayız biz bugün Müslümanlar olarak. Allah bugün bize ne yaptı, bana ne yaptı, yaptıysa, yapmadıysa niye yapmadı gibi bir böyle bir sorgulama, tersten bir sorgulama içine girmiş durumdayız ki bu hastalıklı bir durumdur, sağlıklı bir durum değildir netice itibariyle. Dolayısıyla Allah sadece bizim Allah'ımız değil. Yani zihnimiz nasıl bize unuttuğumuz bir şeyi torpil yapıp hatırlatmıyor. Onu hatırlayacak ipuçlarını yakaladıktan sonra anca hatırlıyor. Mesela bir arkadaşınızın ismini, herhangi bir numarayı, herhangi bir şehrin adını, herhangi bir olayın bir şekli, bir yönünü hatırlamadığınız zaman zihin size hatırlatmıyor. Ama bir ipucu yakalarsanız hatırlatıyor. Zihniniz size torpil yapmıyor. Allah da insana Müslüman diye torpil yapmaz ki. Evet, Allah'ın bir yardımı var. O yardımın, müminlere yardımı kesin. Onun da belli bir kuralları, yasaları var. Ama Cenab-ı Allah burada Müslümanlara torpil yapmıyor. Siz şartları yerine getirdiğiniz zaman size yardım ediyor. Şartları yerine getiren kimse onun önünü açıyor. Şartları yerine getirmeyenin önünü tıkıyor. Buradan baktığımızda biz Müslümanlar olarak bu virüs sebebiyle hayatını kaybeden gayrimüslime de üzülemeyiz. Hayatını kaybeden bizden olmayan birisine de üzüntümüzü belirtiriz. Ben mesela bir tecrübe yaşadım. Bir seçkin bir yani seçkin bir topluluk diyeceğim ama yaşanan hadise bu seçkin topluluk içinde nasıl yaşanmış diye soracaksınız biliyorum ama ifade etmek durumundayım. Mesela yakın zamanda bir bu virüs sebebiyle bir parti lideri rahmetli oldu. Düşüncesini beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Daha önce tartışmalarınız olmuştur, kavganız da olmuştur. Olabilir bunlar ama ben orada bir virüs bir virüsü temizledi şeklinde bir paylaşım gördüm. Çok üzüldüm. Çok büyük bir tepki gösterdim. Hatta bununla ilgili ölüm başlıklı bir yazı yazdım. İnsanveislam.org diye bir sayfamız var. Orada Biraz da yani o anda ona o şeye mesaj yazarken yazı oluştu ve yazıyı da paylaştım. Ya kardeşim, bir Müslüman böyle şey böyle düşünebilir mi? Ne oldu? Daha sonra 3 gün 5 gün sonra onun hocam diye vazgeçemediği adam aynı virüsten öldü. Nasıl olacak peki? Böyle bakılır mı? Böyle Müslüman böyle bakabilir mi? Ve bu benim bahsettiğim kişi belli bir eğitim almış, İslami alanda, dini ilimlerde belli bir eğitim almış insanlar böyle yapabiliyorlar. Varın siz ötesini siz düşünün. Böyle korkunç bir durumdayız. Ya biz hani bütün insanlık için rahmet olacaktık? Hani biz bütün insanlık için merhamet üretecektik? Hani biz karıncaya bile şefkat üreten bir... Nerede yapacağız bunu? Söyler misiniz bana? Nerede yapacağız? Yani kendimiz mi? Evet, evet. Yani işte aslında işte bence hani belli hadiseler daha ciddi sorgulama içine bizi sokar. Bence bunu biraz böyle okumak lazım. Yani bu virüsün daha önce ben bir cümle kullanmıştım. Geçenki konuşmamızda kullandık mı hatırlamıyorum ama şimdi bir yere atom bombası atsalar atom bombasının tesir sınırları bellidir. Vel fitnetu eşeddu minel katl diyor ya Kur'an-ı Kerim. Fitne savaştan daha eşettir. Ya daha beterdir. Şimdi bu virüsün etki alanı bellidir. Süresi de bellidir. Ma indekum yenfedu ve ma indallahi bak. Sizin yanınızda ne varsa hepsi yok olacaktır, gidecektir. Allah'ın indinde olan kalıcıdır. Yine Rahman suresinde her şeyin yok olacağını, hiçbir şeyin ölümsüz olmadığını, dolayısıyla virüsün de yok olacağını ve ölümsüz olmadığını ifade ediyoruz. Fakat bizim zihinlerimizdeki dağınıklık, bizim yüreklerimizdeki parçalanmışlık, bizim ailelerimizdeki savruluş, bizim mahallemizdeki tefessüh, bizim Müslüman dünya, Müslüman coğrafyadaki bozulma, dağılma, bu musibeti biraz aratacak türden bir musibet. Daha büyük bir musibet. Yani biz kendimiz aslında musibetin içerisindeyiz. Kenetlenemiyoruz, bir araya gelemiyoruz. Yani kıble bizi bir araya, bedenlerimizi topluyor sadece. Zihinlerimizi, yüreklerimizi henüz toplayamıyor. Namaz bizi Dağılmışlığımızı henüz gideremiyor. O kıvamda bir namazımız yok maalesef. Müslümanlık, imanımız bizi İslam kardeşliği hukuku çerçevesinde, ekseninde bir araya toplayamıyor. Aynı vatanda yaşayan insanlar bizi vatan duygusu ekseninde de toplayamıyor. Böyle bir parçalanmış halimiz var. Yani bundan daha büyük musibet ne olabilir ki? Yani burada bizim bu musibeti yaşarken belki bu musibet bizi biraz da evlerimize çekti. Daha böyle bir iç bükey bir bakış açısı oluşturacak. Bir anlamda itikafa soktu bizi. Eğer öyle değerlendirirsek, niyetlenirsek. İtikafa soktu bizi. Bu itikafta biz yeniden bunları düzeltmeliyiz. Bizim Kur'an'la zihinlerimizi düzeltmemiz, gönüllerimizi tamir etmemiz, peygamberin rehberliğiyle yolumuzu düzeltmemiz, istikametimizi düzeltmemiz gerektiği virüse karşı almış olduğumuz önlemlerden daha hafif bir ihtiyaç değildir. Dolayısıyla bu musibet sebebiyle biraz bu alanlardaki noksanlıklarımızı sorgulamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, yani şey nerede, arıza neredeyse biraz oraya yoğunlaşmak lazım. Eksikliğimiz neredeyse biraz oraya yoğunlaşmamız lazım. Ama bir de eksiklerimizi, arızalarımızı, kusurlarımızın öncelik durumu da söz konusu. Yani şimdi ayağınızda, serçe parmağınızdaki bir sivilce olduğunu düşünün. Bir de Allah muhafaza göz kapağınızdaki bir sivilceyi düşünün. Hangisine öncelik verirsiniz? Yani sağlıktır, hepsi önemlidir ama bir öncelik şeyi vardır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu mesele zikrediliyor şöyle. İnfitar suresinin hemen girişinde bahsedilen ayetlere baktığımızda alimet nefsün ma kaddemet ve ahharat. İşte ize semâun fatarat ve izel kevâkibun tesarat ve izel biharu fuccirat ve izel kuburu bu'thirat alimet nefsün ma kaddemet ve ahharat. Şimdi burada bir takım hadiselerin oluşmasından sonra insanoğlu neyi öncelediğini, neyi ertelediğini görecek ve anlayacak. Fakat bunu işte biz burada yapmamız lazım. Bizim önceliğimiz ne? Yani ben şimdi bu iftar ve sahur programlarını izliyorum.
Eskiden yine böyle kumandayı elimizden bırakarak izleyeceğimiz pencereler olurdu. Bu sene kumandayı yere koyamıyorsunuz. İftar programı, sahur programı açıyorsunuz. Saçma sapan şeyler anlatıyorlar. Yani bu ifadeyi kullanmak zorundayım. Ve zaten çağrılan konukları gördüğünüzde onların ne anlatmak istediği, ne yapmak istediklerini zaten görüyorsunuz. Yani adam, birisi, bir tane örnek vereyim. Bakın dini nereden anlayacağız, nasıl anlayacağız? Eline maket bir bebek yapmış. Televizyonda sahur programı yapıyor bu. Maket bir bebek yapmış, eline almış. Yeni doğan çocuklara ezan okumak, sağ kulağına ezan okumak, sol kulağına kâmet getirmek ve isim koymak. Biliyorsunuz bizim geleneğimizde böyle bir İslami gelenek olarak değerlendirebiliriz. Yani netice itibariyle bizim gelenekle sorunumuz olamaz. Yani. Geleneksiz hiçbir şey yok ki. Güzel kardeşim, bana geleneği olmayan, tarihi olmayan bir şey söyle, var mı?